Havuz partisi. Niye böyle geldin?
Ha ne bileyim. Bize demediler ki ne havuzda neyse soyunuruz donuna gireriz bir şey olmaz.
Ananı sikeyim, bu vücut ne böyle?
Bacanak. Havuz partisi diye ya gittim üstümdekini bagaja kattım geldim.
İyi yapmışsın. Bu niye kutuplara gelir gibi gelmiş?
O kıyafetli seviyor havuza girmeyi Zahar.
Ulan selamun aleyküm. Az bir sıkıntıdayım. Pardon.
Tamam.
Ha abi fotoğraf atıyor da partiden fotoğraf attı, ondan uğraşıyorum hemen.
Bu neymiş lan kardeş, senin vücut ne öyle? Öf öf öf, Lil Wayne gibi yemin ediyorum bizim oralardan ha Bayındır abi.
Sizin oralardan mı?
Sen bilirsin. Lil Wayne kim lan?
Lil Wayne vardı.
Wayne rapçi.
Aynen öyle. Sen de mi yoksa?
Yok ben rapçi değilim de sen Los Angeles'lı mısın? Lil Wayne falan.
Yok ben oralarda iş yapıp geliyorum ara ara ya Hollywood'dan.
Anladım şimdi. Şu, bizi yan yana bir çek bakayım.
Şöyle bir dur. Nereye atayım? Twitter'a atayım mı?
Yaptım.
At at Twitter'a at.
Kenan sen o Twitter'a atınca sen nereye gittin demeyecek mi seninki?
İşte.
Tamam da siz arkadaşlarımla şeye çıktım.
Şu arkadakileri de çek bakalım şunları.
Yok yok o kalsın.
Ben kafayı mı?
Vallahi süper çıktı abi lan lan lan.
Ne haber?
Hoş geldiniz.
Ha hoş bulduk, selam aleyküm.
Hoş gördük.
Bayındır dayım.
İyi gel sen aramıza gel seninle fotoğraf çekelim şeklimiz olsun gel.
Çekinelim dayım ya.
Dur ben de şurada bir çıkartayım kıyafetimi.
Hadi göster bana.
Selamlar.
Aleykümselam.
Aa, en sevdiğim şarkı.
Aleykümselam.
Aleykümselam Kenan.
Çaça ne yaptın lan?
Sağ ol.
I when it's cash in the corner.
Ne yapak ya?
Wishing the soil like a
Abi bize parti var dediler, demediler ki ne havuz diye.
Sorry goes in before the kid.
Tamam giyin de gelin.
Money trap, yeah. She don't want to
Ha yok ben donunla girerim soyunurum bir şey olmaz.
Yeah, şakarong.
Dur şimdi şuraya çıkaracağım.
Mega.
Bir gelsene.
Ben mi geleyim?
Ha.
Diyor ki Malibu, Malibu.
Alo.
Seni çok özledim. Cebimde paralar ama ben Roxanne, Roxanne.
Şu an
Buranın çevirisi yok İngilizce'den tam. God damn diyor. Yani inanamıyorum diyor.
İnanılmaz.
Shitting asshole orayı söyleme. İyi eğlenceler kızlar. Vallahi iyi müzik kültürleri var ha.
Ha abi Alparslan abi fırçalıyor ya.
Ne diyor lan?
Ha ne yazıyorsun oğlum, düzgün yaz diyor ya.
Kim ne diyor sana?
Ege.
Alparslan abi yok mu? O fırçalıyor ya.
Sen misin?
Sen ne yazdın ki adama?
Sen de
Abi dedim ki ne fotoğrafları attım dağıtayım mı abi yazdım. Ne diyorsun oğlum, düzgün yaz şunları diyor. Ben de atayım mı dağıtayım mı abi dedim.
Görünce üstünde.
Sen de ki kısaca şey yaz. Gel gel ortam güzel.
Depresyon mu?
Ha gelme yazayım.
He.
Oh yeah de yaz sonuna.
Oh yeah yaz. Oh yeah yaz sonuna.
Gel gel oh yeah.
Aga be.
Hazır mısın?
Kızlar. Şuraya üstümü çıkarsam kimse çalmaz değil mi lan üstümdeki Gucci kreasyonu?
Çalmaz, bakarız.
He tamam.
Değerli parçaysa çalarlar.
Çıkaracakmış da çalarlar diye korkuyorum.
Kenan abi.
Vallahi çalarlarsa 15 bin hem ne aldım bunlara.
Üstümüzü soymasak mı ya şuraya?
He gel gel şöyle koyalım köşeye.
Ha çıkarak şuraya bir yere.
Allah. Bir an telefonla bir şey veren sorunca özür dilerim, gel gel kız çocuğundan affet. Ben öyle ya yanlışlık, özür dilerim. Elim telefona dalmışım bir huylanıyorum.
Şöyle yapayım da ikimiz de yapmışız.
Korktum ondan.
Canı sağ olsun dayı. Ölmedik günde çok şükür.
Fotoğrafa bakıyorum.
Aman tanrım o kılları nasıl öyle yaptın?
Hey bebeğim.
Ne biçim kıl lan?
Ne demek ne biçim kıl? Fenalık.
Efendim kim bana
You at me.
Lan ne oluyor, bir yerden bana sesleniyor.
Yukarı bak yukarı.
Yukarı mı bakayım, tövbe estağfurullah. Bu ne lan?
Kafana ne yaptın lan?
Gerizekalı niye oraya çıktın?
Niye oğlum?
Safiye sana ne olmuş kız? Saçı başı yaptın mı?
Estetik yaptırdım, nasıl olmuş?
Harbi mi diyorsun?
Safiş bu kaçıncı?
Ya, güzel karı oldum. Bir şey söyleyeyim mi amca? Güzel karı olmak hiçbir şey değiştirmiyor. İki kere aldatıldım.
Yine mi lan?
Güzel olsun.
Yine lan. Allah aşkına bir dövün şu çocuğu ya.
Kimi ya?
Daha ne kıvırın?
Bora şerefsiz aldattı beni ya.
Ha Bora kırbaçlar beni, korkarım.
Hop selamun aleyküm.
Alen aleyküm selam.
Ayrıca totişkolarımı elledi.
Totişko mu?
Ya totişkom. Amca çok iğrenç dans ediyor. Korkuyorum senin yanında.
Bana mı diyorsun kız?
Ne psikolojimi bozuyor.
Niye öyle dedin?
Bilmiyorum, beni psikolojik bir gerilim altına sokuyor.
Kenan abi o kız öyle ya.
Allah Allah, ben bu dansları Amerika'da öğreniyorum. Siz niye şınav çekiyorsunuz? Ne oluyor?
Mercedes.
Kızları görünce
BMW.
Aman tanrım benim. Açık kıçınızı, açık kıçınızı.
Ford.
Watch it down. Haydi bakalım.
Bir tarikat olmuş biraz.
Got the fuel is gone, is gone, got is gone.
Safiş. Versiyon 2 daha güzel.
Efendim?
Hayatımda gördüğüm en iyi
Ben bunu beğendim ya. Yani saçlarım çok hoşuma gitti.
Neden bu? Bu neye dönmüşsün biliyor musun? Türkiye Lise 3 punk rock dinleyen kızlar gibi.
Belki de punk rock dinliyordum. O ne lan punk rock?
Ha?
Punk rock ne oğlum?
Müzik.
Bayındır.
Punk rock.
Capoeira yaparım, capoeira.
Mavili.
Efendim?
Birinin beli kırıldı.
Dinliyorum.
İnanılmaz bir breakdance bu arada.
Eyvallah.
Annem bana demişti ki herkes gökten atlarsa sen de
Burada kalça bebeğim, yorulduk.
Oo, Petito sen de biliyorsun ha bu hareketleri.
Petito.
Petito mu?
Ya o şey ya Petito hani sevgi cümlesi gibi şey, kelimesi gibi düşünün.
Hangi biri?
Derek now. No no. Wet it down.
Böyle olmaz, böyle olmaz. Şş, kapa bizi.
Ne oldu be?
Çember oluşturalım. Herkes ortaya geçip hareketini yapsın çıksın.
Oo işte bu.
Ben capoeira yapacağım.
Tamam açılın. Yuvarlak oluşturun.
O dans kapışması ha?
Ah, hep çılgın hareketlerimi sergilemek istemiştim.
Hadi hadi.
O zaman Kayra kazandı ya.
Yok yok ben yapmayacağım.
Aleykümselam.
He.
Ha Kayra hakem mi?
Ulan
Ya amca Allah aşkına bir şey giyin.
Gene bir telefona bak, telefona.
Kahraman bakayım.
Onu açsana. Herkes
Ne bileyim böyle çok bir böyle bir ne bileyim çok sence de
Ya bir tane TikTok Hareketine bak olur.
Çekin kız.
Ya sence güzel mi?
Aynen aynen. Yuvarlak oluşturun.
Ha güzel değil mi? Güzel değilse pantolon şurada giyemem ha.
Ya ne bileyim bence ayakkabılarına bir uyumu yakalamış aslında.
Galiba ilk bu arkadaş hareket yapacak.
Kahraman bir geçse.
Ha, güzel işte o zaman,
Çocuklar ben bir yarım saat bir saat kayboluyorum ortalıkta.
Tamam.
Dans yarışı.
Görüşürüz Coşkun abi.
Kahraman.
Biraz açılın açılın da ortam olsun.
Güle güle.
Heh.
Kahraman 10.000 10.000. Tamam onu sil haydi 10.000.
Ben mi veriyorum? Kim veriyor?
Olur, olur.
Sen ver sen.
Peki bu nasıl? Olmadı.
Bu değil ya.
Aga.
Bu bir tane müzik vardı ya Elvan.
Yok.
Herkes hareketini yapıyor.
Aşkım.
Müziğe dedim.
Hiç ya öyle şey varmış.
Hangisiymiş o?
Partiliyor musun?
Vallahi parti diye geldik ama.
Ya. Müziği bende yok.
Burada sikli soklu
Kız rüya değilsin sen Özge'sin.
Ben kaçayım.
İp up bir şey aç ben geçiyorum ortaya.
Eyvah.
İşte Better Now'ı bir daha veriyorum ya takın işte o biti haydi.
Tamam.
Duyuyorum.
İzle izle.
Kardeşim senin ayağında az sakız var. Senin ayağında sakız var.
Bravo.
Yarışı pro.
Ortadaki kardeşim.
Bravo.
Büyük cesaret.
İsmini bilmiyorum kusura kalma.
İlk çıkmak büyük cesaret.
Evet çok büyük cesaret.
Adı Sidikli Bacanak.
Bir şey olursa kahve, soğuk kahve. Öpüyorum seni.
Ananı avradını sikiyorum.
Harekete bak.
Bence kazananımız var.
Evet değilim, teşekkür ederim.
Ulan adam break dans yapıyor ya.
Oğlum Allah Allah. Allah Allah.
Bak hele size bak sen.
Helal olsun.
Teşekkürler.
Ya sen kendine ya yo yo.
Çek Bayındır
Hafif bir açılın.
İnanılmaz.
Ya ben yerde nasıl şey yapıyordum?
Çekmedi mi?
Dayı yanlış
Chat yerde sürünüyordum ya, nasıl yapıyordum onu?
Tekme savuruyor her yere. Niye tekme savuruyor?
Aman aman.
Ey dayı kazanamadı.
Keno.
Tamam ya.
He.
O zaman bizim elektrik dansının vakti geldi.
Geldi mi diyorsun?
Aha
Geldi. Enerjiyi yüklüyorum bir dakika.
Bana doğru yapma amca, çok korkuyorum.
Nasıl?
Enerjiyi yüklüyorum şu an.
Yapıştır lan! Karo geliyor.
Yükleniyor.
Lan ne vuruyorsun?
Fake attım fake.
Bak hele.
Ben onu nasıl yapıyordum ya?
Dayı adam titriyor.
Ha bende mi ben beceremem.
Adam bayıldı lan.
Fazla yükleme geldi lan kahramana.
Ne oldu lan Karo?
Böyle elektrik yüklerseniz tabi bayılır.
Kalk lan kalk, sakin ol, kalk lan.
Ha bana göre bir şey var abla.
Dur dur seçiyor.
Halaylı
Çeçe çeçe bu sefer.
Oğlum kalk lan kalk.
Kim tokatladı?
Neyi ben vereyim?
Evet.
Hoppa.
Oğlum elektrik dedi şey dedi, bayıldı çocuk.
Nereye gitti lan top? Oo, sayı.
Gel gel çeçe haydi seri.
Çok titremekten kafa gitti herhalde.
Ben veriyorum. Ben veriyorum bir dakika.
Ha
Kalk kalk kalk.
Çeçe da.
Öyle adamın yüzüne oturursan uyanmaz o.
Ha, çok hazırım
Bekle. Buluyorum.
İnşallah Kahro'yu tokatlamışsın.
İyi misin?
Amına koyayım çok elektrik geldi galiba. Ben bir şuraya bir oturayım dur. Kötü oldum amına koyayım.
Gel oğlum çık gel.
Hadi benim favorim.
Nedir bu halay merakı bu şehirdeki?
Hadi hazır.
Ha dur geliyor.
Kalpsiz.
Hayat bugün yine yanlış yaptı. Sevdiğimi benden çok erken aldı.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
Mükemmel.
Vallahi bu sefer gerçekten inanılmaz.
Onun
Ananı lan.
Ha, ya
aklımı alıyordu lan.
Adam pervane gibi.
Bu şehirdeki herkesin beli kuvvetliymiş.
Eh çekil oradan.
Tövbe estağfurullah.
Hareketlere bak amına koyayım.
Adam götünü başını
Tamam, dayan.
Helal lan helal. O zaman geliyor.
Çok güzel ortam.
Hadi bakalım.
Ne burada tamam.
Eye of the Tiger var mı?
Yok ama
Hala yaptı
Aha işte.
Haydi o zaman ya.
Zaman-
Sen de benim aramda gel.
Kardeşim.
Hop.
Çık az çık.
Hadi bakalım.
Demek öyle ha, demek öyle.
Hadi bakalım.
Hayatımda yaşamadığım şok.
Ana seni gidi topal. Çekil.
Bu ne güzel pool parti amına
Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım.
Allah avradını.
Oynamayının kaynaması yüzünden.
Oh!
Bırakın, kenara bırakın.
Amanın. Amanın. Amanın.
Allah Allah.
Amanın.
Hadi bakayım.
Gördüklerim keşke gözlerim olmasa da görmesem.
Hadi bak.
Sen öyle eğilirsen ben daha fena eğilirim yalnız.
Eyvah.
Hadi Daha fazla eğil.
Sen ne diyorsun?
Ay!
Sen öyle yaparsan yalnız.
Ben altına eğil bakayım.
Açılın bakayım şöyle. Hoppa, hadi bakayım. Ne yapıyorsun sen?
Hadi bakayım bayındır.
Pes ediyorum.
Allah Allah Allah.
Ha bak, ha bak.
Kahraman gel buraya. Al kahramancığım.
Kahraman Michael Jackson yapıyor.
Bayındır abi sen ne yapıyorsun?
Vallahi duyamıyorum.
Bırak.
Buna pandomin dansı deniliyor. Sanki bir şey varmış gibi davranıyorum.
Bunlar nereden gelecek kardeşim pandemime?
Maşallah çok kaslısın.
Bunu cahiller bilmiyor.
Senle ben yapıyoruz bu boku.
Vallahi yapıyorum.
Haydi haydi.
Ha, adamın üstüne basacaksın, yavaş dikkat et.
Ben bu boku beceremedim galiba.
Lan ne yaptın?
Sap iş yapma öyle kalacak.
Kenan abi sen bu işi biliyorsun ha.
Ne sandın oğlum?
Yapma öyle kalacak, Kız yapma.
Hadi bakalım oturmaya mı geldik?
Benim
Allah.
Allah E30'ları getirin.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
E30'ları getirin.
Çekemiyorum, el kaldı. Kilitlendim ben, kilitlendim. Beni kurtarabilecek var mı şuradan? Lan kilitlendim, çekemiyorum, elimi çekemiyorum.
Hop, hoppa, hoppa.
Nasıl çekiyorsun onu sen?
Bak bir
Şa şa şa.
Gökhan. He. Gel kardeşim.
When I Waxon, I knew the Jackson. Vay bu İngilizce değil miydi lan?
Radarlarda durmuyor, ibre kesilmiyor. Radarlarda durmuyor, ibre kesilmiyor. Üç kadehi geçtiysek yan cebeci yan.
Bak bak yılan dansı.
Üç kadehi geçtiysek yan cebeci yan.
Elvan şu tarafa gel Elvan. Yanıma gel.
Eyvah yılan oldu ha.
Allah Allah.
Kıvırt bayındır dayı kıvırt.
Anca yapar, ben öyle yaparım.
Allah Allah.
Harmanları savrulur.
Allı da dört bir yana. Hadi bakalım oturmaya mı geldiniz hadi hep beraber hep beraber hadi.
Anam. <laughs> Bayındır.
Sokakları mermer taştı.
Hop.
Vay amına.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Cezayir.
Kahro gel Kahro.
Canım Cezayir.
Hop hop hop. Hoba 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 hoba. Dananani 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 dananani
Safiş, safiş, kıvırt, safiş.
Kıvırtıyorum şu anda.
Dananani dananani.
Ben
Ben ortaya geçeceğim.
Elvan buraya gel.
Yılan dansı süper, yılan dansı süper.
Ya, yılan yapıyor, yılan oldu.
He.
Bunu nasıl başardığını sormak istemiyorum Kayra.
Hop hop hop.
Çok yorma, çok yorma.
Cezayir anam, canım Cezayir.
Sokakları
Mermer taştı, güzelleri hilalde kaçtı.
Abi oradan çıksana.
Ihla ıhla. Güzel gel hadi.
Vay Cezayir Anam, canım Cezayir.
Yaz abi.
Aro performansın hala süper lan.
Bu kadar yeter.
Hadi bakalım.
Haydi haydi ver müziği.
Oh vallahi var ya.
Yemin ediyorum ciğerim.
Serinleme.
Vallahi yemin ediyorum var ya hepiniz yapıyorsunuz bu boku ya.
Uy.
Of.
Kardeş senin de yılan dansı süperdi ha.
Evet yıllarca omurgama eğittim.
Evet lan Kayra helal olsun.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Sen bilekte açısı mısın?
Uy.
Bilek değil.
Bir havuza düştü.
Break dayı.
Kızlar havuzda devam edelim.
Ha, aynen. Zamanında yaptık bir şey.
O zaman havuza hadi.
Bende daha. Bir baksana bende daha.
Ha.
Safiye sen ne olmuşsun be?
Hoş geldiniz.
Niye kız neden?
Yani iyi yakışmış diyorum saç baş falan.
Vallahi mı kız güzel mi olmuşum?
Vallahi diyorum ya o eski yani eskiden de çok tatlı böyle şey sempatiktin falan ama.
Ervan. Ervan.
Heh.
Vallahi boş ver Önemli olan dışı değil içi güzel olsun.
Kuzey Tekin'in atlayış yapayım mı? Bekle dur.
Bu aynen öyle aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum.
Benim kalbim temiz bir kere.
Temiz mi lan harbi?
Vallahi kız biliyor musun? Benim çok temiz bir kalbim var. Beni hep üzüyorlar ama niyeyse.
Neden o üzüyor o şerefsiz ya?
Bilmiyorum ya şerefsizler hep beni üzüyor. Senin çok paran vardı hani döv bunları.
Kız hadi suyun havuza gidelim.
Parayla dövüşün mü? He paramla mı döveyim?
Ne bileyim birine para ver dövsünler.
Yüzmeler falan.
Ulan ne? Vallahi çocuk düştü bak. Bu olmasın.
Sanki hayatında param oldu bana soruyor.
Niye balıklama atlayamıyorum?
Niye iş, sen ne iş yapıyorsun ki?
Ya iş yapmıyorum işte sorun o.
Niye ben balıklama atlayamıyorum?
Neden yapmıyorsun?
Bura çok derin değil ya.
Milletten geçiniyor.
Kafan çakılır atlama.
Ne oldu kız?
Biraz şu sağ taraftan atlama.
Niye öyle baktın?
Bak şuralar derin.
Hayırdır neye baktın?
Aynen oralardan atla.
Seni tanıyamadım Safiş sadece.
Olayı ne?
Ya Safiş Bey canım.
Buradan atlarsan
Tanıdım şimdi.
Haydi o zaman bir havuz yok mu ya?
Arada amcaların kafası karışıyor bir bana yürüyorlar falan çok kötü oluyor.
Kenan ayrıyetten nasıl baktıysan baktım sana mı soracaktım?
Yok Kökan sana bir şey demedim oğlum.
Kökan derken
Ben sana bir şey demedim yani Allah Allah.
iyi umarım öyledir.
Komiserler toplandı.
Safiş geçsene.
Ya geleyim. Ne oldu?
Ben de anlamadım.
Kız çok güzel ayakkabılarım var lan.
Çok teşekkür ederim de ben bu çocuğu anlamıyorum ya. Şu kızların yanında bana çok şey yapma falan diyor. Abi çek diyor.
Ya tavlayacak ya akşamını görse bir de onun.
He sen diyorsun.
Yemin ediyorum düz duvara tırmanır bu.
<laughs> Harbi mi diyorsun kız?
Ya bak şuraya bırak bunu düz duvara böyle vıyy diye fırlar.
<laughs>
Ervan.
Anası gülüş kız.
Tamam abi.
Ne oldu be?
Sakın suya girme pantolonu çıkarmadan tamam.
<laughs> Niye lan?
Uyarayım da. Sen ayıktın ben uyarayım da.
Niye kız?
Yani ıslatma diyorum.
Neden lan?
Ben de anlamadım ki.
Ayakta şakı sana karış. Islatma diyorum ıslatma ayıktı.
Niye ıslatmayayım ben ona?
Kenan abi Allah seni kahretmesin. Neyse bir şey yok sen takıl.
Sen anladın mı Safiş?
Ben de daha.
Vallahi ne bileyim suyun kaldırma kuvvetiyle falan alakalıdır belki.
Suyun kaldırma kuvvetiyle benim ne alakam olsun?
Bilemiyorum. Pantolon şişer mişer belki bir şey olur ne bileyim hava uçarsın.
Hadi ıh de atla.
Amca Allah aşkına öyle gülme kendimi tehdit altında hissediyorum.
Ya.
<laughs> Tamam oğlum ya sen de var ya. Haydi o zaman.
Benim... Ne oluyor lan?
Mal mı satacağım?
Tamam bir tane kasabımız da varmış.
Ulan!
Çok güzel.
Ulan bura boymuş ya Safiş.
Ne diyorum kimse
Ben sanayide çalışıyorum.
Lan!
Safiş bura boymuş ya.
Lan sanayide canını
Lan çıksana sudan ne yapıyorsun suda?
Ne oldu?
Ulan atladım dedim dalarım şey yaparım boymuş ya burası.
Ananı sikeyim.
Şuralar benim.
Yazlağına bibine vurdu çocuğun.
Şu ileri taraf.
Abo ben şimdi anladım neden pantolonla atlama dedi.
Sakın yapma. Sakın yapma. Yapma lan.
Ben hala anlayamadım.
Sen boş ver, sen boş ver.
Boğuyor mu lan suda?
Koşturup duruyoruz.
Yapma yapma.
Boğuyor mu lan suda?
Oğlum su şakası olmaz.
Ha ne dedin azabı?
He?
Yapma tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Ha beton yetmez.
Hadi yüzelim.
Şuna bak, ruhsat alsa alır yani. Vergi ödeyecek olsa kolu kolu vergi öder.
Azer bir atla da göre kaydı.
Ha atlayacağım.